Evet, gül gibi yeni bir gündemimiz var. <clears throat> Biliyorsunuz BİM'in CEO'su hem Erdoğan'a hem de MHP'ye, Bahçeli'ye meydan okumuştu. Tek onlara değil, gazetecilere, kendisini eleştirenlere, Ziraat Odası Başkanı'na, Tüketicileri Koruma Derneği Başkanı'na pek çok kişiye meydan okuyan bir konuşma yapmıştı. Ağır bir konuşmaydı, üslubu da ağır bir konuşmaydı. Bahçeli de kendisini hedef almıştı. O da Bahçeli'ye sert yanıt vermişti. Demişti ki FETÖ'yle bizi tehdit eden parti liderlerine söyleyeceklerimiz var. Bu Bahçeli oluyor. Bu ülkenin güzel insanları sizlerin yalanlarına hiçbir şekilde itibar etmediler demişti. Bunun üzerine MHP Genel Başkan Yardımcısı Semih Yalçın tweetler atmaya başladı. Ne attı? Getirelim ekrana. Ardı ardına tweetler atarak BİM İcra Kurulu üyesi sıfatını taşıyan Galip Aykaç nam ahlaksız ve edepsiz hortumcu, piyasa spekülasyonuyla ceplerini dolduran bazı süpermarketlerin kirli oyunlarının genel başkanımız Sayın Devlet Bahçeli tarafından ifşa edilmesinden ötürü salyalarını akıtmış diyor. Çok ağır söylüyor. Devam edelim diğer tweetlere de. Çok ağır tweetler yani. Devamı da aynı ağırlıkta geliyor. Diyor ki <clears throat> devamında yıllardır halkın sırtına kene gibi yapıştıkları vatandaşın kanını emen asalaklar bundan böyle MHP'yi karşılarında bulacaklar. Uzunca bir süredir petrol fiyatları düşüşteyken, enflasyonun ateşi düşme eğilimindeyken, döviz kuru yatay seyir izlerken halkın ihtiyaç duyduğu temel gıda ürünlerine her hafta insafsızca zam yapan haramzadelerin artık amansız hasmıyız diyor. Fiyatlarla keyfi olarak oynayıp hayat pahalılığını körükleyen, akıllarınca halkı infiale ve kaosa sevk ederek iktidarı düşürme planları yapan, bitip tükenmek bilmeyen kazanma hırslarıyla fiyat terörü yaratan FETÖ yanlısı siyaset ve piyasa simsarlarına aman vermeyeceğiz diyor. Devam ediyor, bu kadarla da bırakmıyor Sayın Semih Yalçın. Piyasadaki olağan dışı fiyat artışlarının müsebbip ve müşevviki bazı süpermarketlerin ortak hareket ederek halkın ekmeğine uzattıkları haris ve tecavüzcü elleri kıracağız. Halkın hakkını haram kar istiflenmiş kursaklarından çıkaracağız. Ve son olarak kirli ellerini cebimizden çekmeyen kırk haramiler misali ve her köşe başını tutan FETÖ-vari çıkar ortaklığı oluşturarak bize tuzak kurmaya yeltenen bazı süpermarketlerin spekülatör sahipleriyle yöneticilerine karşı aziz milletimiz uyanık olmaya devam ediyor, davet ediyoruz diyor. Son yıllarda gördüğüm bir iş dünyasından birisiyle siyasetçiler arasındaki en sert polemikle karşı karşıyayız. En son böyle polemiklerde Aydın Doğan hedef olurdu. Daha öncesinde TÜSİAD'ın yöneticileri olurdu. İşte Koç grubu payını almıştı.
Ve de şu anda gördüğümüz kadarıyla bir siyasi partiyle yani karşılıklı atışmalar devam ediyor. Son derece ağır ithamlar havada uçuşuyor. Bu iş mahkemede bitmezse iyidir diyesim geliyor. Tabii bu arada bununla da kalmıyor. Yani bir defa bence bu açıklamaya baktığınız zaman Semih Yalçın'ın açıklamasında en önemli şey bundan böyle MHP'yi karşılarında bulacak demeleri, hasım olarak gördükleri. Diyor ki bak şurası önemli ikinci tweet'teki. Her hafta insafsızca zam yapan haramzadelerin artık amansız hasmıyız diyor. Yani bu kavga burada kalmayacak. Devamı da gelecek gibi gözüküyor. Ne gelir? Vallahi bilmiyorum yani. Ama şu anda Twitter'a bakıyorum. En çok konuşulan isim Türkiye'nin en ünlü yeni iş insanı Galip Aykaç. Ben Galip Aykaç'ı tebrik ettiğim zaman bazı insanlar yanlış değerlendiriyor. Gördüğüm kadarıyla ya sen adamı hedef gösteriyorsun diyor. Kardeşim bravo adam. Yani bugüne kadar MHP'ye, AK Parti'ye meydan okuyan kim var? Bir Meral Akşener var, bir Kemal Kılıçdaroğlu var. İş dünyasından kimse var mı? TÜSİAD bile böyle artık dostlar alışverişte görsün diye bir tane açıklama yapıyorlar. Zaman zaman bir konuşma yapıyorlar, hemen geri çekiliyorlar. Oysa Galip Aykaç dimdik duruyor. Son derece ağır laflar ediyor. Bu kadarla da kalmıyor. <laughs> Yani gerçekten çok ilginç bir durumla karşı karşıyayız. Mesela bu EYT meselesi var. Milyonlarca genç yaşta, erken yaşta emekliliğe takılanlar meselesi. Şimdi bunu biliyorsunuz milyonlarca insanı da ilgilendiriyor. Bütün şeylerde, partilerde bunu çözeceğiz diyor. Ve de TOBB hükümete bir mektup göndermiş. BİM'in CEO'su Galip Aykaç da demiş ki bunun ince elenip sık dokunması gerektiğini söylemiş. 75 binden fazla çalışanımız var. Ciddi sayıda EYT'limiz var. Düzenle ne çıkaracak bilmiyorum ama gençler çalışabilirler. Kıdem tazminatları bile ciddi bir yük getirecek. Sadece BİM'e 500 milyon civarında bir yük getirecek. Bunun ince eleyip sık dokunulması lazım demiş. Yani şimdi EYT meselesinin çıkmasına da karşı gördüğüm kadarıyla. Yani ince elenip sık dokunması demek. Bunu şey yapıyor. Diyor ki biz EYT'leri, şimdi EYT kanunu çıkarsa 500 milyon lira, 500 milyon mu ne kadar demişler bakayım. 500 milyon liraya geçecekmiş. Peki ben bakayım ya BİM'in karı neymiş mesela? BİM'in 2001 karı var mı? 2021 karı neymiş? 500 milyon lira büyük para mı yani? Hani? BİM 2020'de 2.9 <clears throat> milyar lira kar etmiş. Yani 2 milyar 900 milyon lira kar edip ceplerine koymuşlar. Ama BİM'in şeyi şu anda CEO'su diyor ki aman dikkat edin diyor. Şimdi bak biz diyor yani 2.9 kar ettik. 500'ünü vermek zorunda kalacağız. Abicim o teknenin küçülmesi çok kötü bir şey şimdi yani. Düşünsene Londra'da ev alacaksın. Yani Londra'da sokağa almışsın. Diyorsun ki ya şimdi o evi vermeyeceğiz. Onu emeklilere vereceğiz. Yapmayın bunu lütfen. Yani iş insanlarını mağdur etmeyelim. Çok üzücü. Bakalım ne olacak? <laughs> Bravo derken vallahi bravo. Yani eskiden TÜSİAD yapardı. Bugün bir de ilan var. Bir de ilan vermiş. <laughs> Gitti TÜSİAD geldi BİM. Türk siyasetinin yeni oyuncusu BİM. Diyorum yürek yemişler diyorum. Siz bana diyorsunuz ki lan hedef mi gösteriyorsun? Ya diyorum yürek yemişler. Bravo diyorum. Diyorsun ki hedef mi gösteriyorsun? Yani Allah Allah ne diyeyim? Ya bugüne kadar kimsenin cesaret edemediği şeyleri yapıyor BİM yani. Herhalde diyorlar ki ya bizim Tayyip yani. <laughs> Herhalde öyle diyorlar, bilmiyorum. Ya şu BİM'in yaptığının, ya şu Galip Aykaç'ın yaptığı konuşmanın bak aynısını demiyorum. Onda birini bir TÜSİAD başkanı yapsa herhalde sabahleyin evden alırlardı yani. Hop bir dakika ne oluyor? TÜSİAD'ın kanunu değişsin. Hemen TÜSİAD kapatılsın falan olurdu. Yok canım evden almıyorlar. Şirketlere el koyuyorlar merak etme. Ya da satın alıyorlar. <laughs> Öyle şeyler oluyor. Ya da vergi cezası geliyor. Yani ben de bazen burayı Yunanistan zannettim yani. Yunanistan'da yeni bir yasa çıkartmışlar. Gazetecileri tutuklama haklarını getiriyorlarmış. Welcome to club dedim Yunan meslektaşlara. Aramıza hoş geldiniz. Acaba onların Edirne, Trakya'da bir cezaevi var mı? Onun adı nedir acaba? Değil mi? Neyse ki burası Yunanistan değil. Böylesine konuşan iş insanlarına bir şey yapmıyorlar. En fazla vergi cezası, işte şirket satılıyor, bilmem el değiştiriyor falan yani.